Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok sorulan S A S A'yı inceleyeceğiz. Ne yapacağız? İncelemeden önce ilk önce Investing nokta com'da, Investing Pro'da değer analizine bakacağız. Bunun ne demek olduğunu bilmeyenler önceki kanaldaki videolarımda anlattım. Burada da ufak değineceğim temel kısımdan. Daha sonra ne yapacağız? H G V Trade'e girip ilk önce fon analizi kısmına bakacağız. Daha sonra da teknik görünümü ne yapacağız arkadaşlar? İnceleyeceğiz. Şimdi öncelikle gelen soruları YouTube'da cevaplıyorum gördükçe. Bir, her defasında sorulan bir soru var. Onu ilk önce cevaplayayım. Açıklamalar kısmında benim linkimi kullanıp Investing Pro'ya üye olan arkadaşlara ekstra yüzde on beş indirim sağlanıyor arkadaşlar. O yüzden Investing Pro'ya üye olmak isteyenler benim açıklamadaki linkimi kullanabilir. Burada arkadaşlar e, şuradaki planları görüyor. Investing Pro aylık yüz elli T L, Pro Plus'ta üç yüz seksen T L artı buna benim indirimim ekleniyor. Hocam indiriminizi göremiyoruz diyorlar. Burada arkadaşlar ödeme adımında benim indirimim gözükecektir. Yani en son adımda. Bundan önceki adımlarda göremiyorsunuz. Ödeme kısmına geldiğinizde bakın burada benim indirimim ekstra olarak Sarp in Pro koduyla e, göremezseniz de bu kodu yazıp indirime sahip olabiliyorsunuz. Bunu tekrarlamış olalım. Şimdi ne yapıyoruz? Investing Pro'ya geliyoruz. Tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi bugün neyi inceleyeceğiz dedik. Bugün S A S A'yı inceleyeceğiz dedik. Şöyle bir bunu buraya alalım. Değişiklikleri kaydettiğim. Niye aldım? Çünkü burada adil değer etiketlerine bakacağız arkadaşlar. Şimdi burada baktığıma göre şu an S A S A'da çünkü e, çok hızlı ve kısa zamanda büyük bir yükseliş oldu. Burada her zaman ne diyorum arkadaşlar ben? Hem adil değer Investing Pro hem de adil değer analist hedef fiyatlarını baz alın diyorum. Daha önceki videolarımda anlattım. Bakın görüntüleyici kısmına geldiğinizde Investing Pro'da burada hisselerin hem adil değer Investing Pro hem de analist hedef fiyatları gözükecektir. Yeşil olanlar artış potansiyeli yüksek olanlardır. Kırmızı olanlar da tam tersine. Şimdi filtrelediğim gibi mesela kırmızılarda düşüş potansiyeli, yani değerinin üstünde bakın aşırı değerli yazıyor. Adil değer yani hemen hemen hak ettiği yerde, az değerli ve ucuz olarak bu etiketleri mutlaka kullanmalısınız arkadaşlar. Şimdi ne dedik? Bugün S A S A'yı inceleyeceğiz dedik. Bakın son yükselişten sonra biraz e, burada Investing Pro'nun kendi algoritması demiş ki aşırı değerli konuma geldi. Yani Investing Pro algoritmasına göre yüzde yirmi yedi bir değerinin üstüne çıkmış. Burada analist hedef fiyatı olmaması ayrıca bir düşündürücü. Yani analistler buna bir hedef fiyat vermemiş henüz. O yüzden bu Investing Pro kısmında biraz şu an riskli görünüyor arkadaşlar. O yüzden burayı bir cebimize atalım. Şimdi H G V Trade'e geldiğimde H G V Trade'de ben ne yapıyorum? Biz burada üç yüz on bir tane yatırım fonu inceliyoruz. Bakın hepsi şöyle kısaca göstereyim. Ak, İş, Ziraat, yani tüm büyük, en büyük üç yüz on bir fonun burada hepsi var. Hangi fonlar hangi hisseleri alıyor, hangilerinde ağırlık artıyor gibi. Onları da kanalda daha önceki videolarda görebilirsiniz. Şimdi fon analizi kısmına bakacağım. Teknik tarafa geçmeden önce. Burası önemli. Temel bazda e, fon analizi kısmı bize fikir vermesi açısından önemli. Şimdi baktığımda üç yüz on bir fon inceliyoruz dedik arkadaşlar. Sasa'yı elinde tutan fon sayısı bunun içinden yirmi altıymış. Bu sayı az tabi. Yani üç yüz on bir fonun niye sadece yirmi altısı bunu tercih etmiş? Bu bir soru işareti. Bunu da cebimize koyuyoruz. Fon ağırlık dağılımına geliyorum. İlk on fon, yani şu yirmi altı tane tutan fondan ilk onu. Bakın bu fonlar tematik değilse yüzde on tutabilir bir hisseyi. Burada bakıyoruz yüzde iki seksen beş, yüzde iki on altı, yüzde iki ve yüzde birin altında. Yani hem üç yüz on bir fondan yirmi altı fon almış. yirmi altı fonda yüzde iki ve altında neredeyse tutuyor. Yani yüzde on tutabilecekken yüzde iki almışlar. Neden? E demek ki farklı hisselerde daha büyük getiri bekledikleri hisselerde daha çok alım yapmışlar. Burada yüzde on alabilecekken yüzde bir iki almaları demek ki burada çok büyük bir beklentilerin olmadığını haber veriyor. Şimdi son aylara baktığımızda burada para çıkışı da olmuş fonlardan. Yani şöyle bir önceki aydan bakalım. bir elli dörtten bire düşmüş ortalama. Şurasının ortalaması bir elli dörtmüş. Bu ay bire düşmüş. Ve puan da aynı şekilde ne yapmış arkadaşlar? üç seksen altıdan iki altmış yediye geçtiğimiz ay para çıkışı olmuş. Şimdi bu son yükselişte para girişi olup olmadığını ne yapacağız? Ee, Eylül'ün ilk haftası yine fon analizleri yenilendiğinde göreceğiz. Niye Eylül'ün ilk haftası? Çünkü fonlar arkadaşlar kapa e, bildirme süreleri var. Bu da her ayın ilk altıncı iş günü sonunda. O yüzden. Şimdi gelelim teknik tarafa arkadaşlar. Burada Sasa'da önemli bir seviye var. Daha önceden de bunu konuşmuştum. dört sıfır yedi niye? dört sıfır yedi bir karar bölgesidir. Ben son videomda Türk Hava Yolları'nda da anlatmıştım buradan nasıl kar sağladığımı.
dört sıfır yedi üzeri genel olarak teknik görünümde olumlu okunur. Çünkü dört sıfır yedide karar bölgelerinde bakın zaten burada dolanmasının sebebi bu. Adı üstünde karar bölgesi, şöyle bunu görebilirsiniz. Bunun üstünde grafik olumlu okunur. Neden? Burada çünkü kısa vadeli dip veya tepeler oluşur. Ama sasa eğer gelecek demiyorum. Eğer olur da her şeyi bilin ki hazırlıklı olun. dört sıfır yedinin altına gelirse burada ben bu grafiği olumlu okumam. Yani burada dört sıfır yedinin altında risklidir. Onu bir söyleyelim. Şimdi şöyle baktığımda evet dört sıfır yedinin üstündeyiz de şu an orayı bayağı geçmişiz. Buradan sonra ne olur? Bakın arkadaşlar, artık yön verecek tek yer, Sasa'nın yönünü belirleyecek tek yer dört altmış altı. Çok basit. Herkesin anlayabileceği şekilde anlatmaya çalışıyorum. Basit seviyelerle. dört altmış altı üzeri kalar, kalan grafik beş on ikiye gitmek ister. dört altmış altının altında da dört sıfır yediye kadar boş. Yani dört altmış altı üzeri buraya kadar önü boş. Altında da buraya kadar önü boş, yani düşme riski olarak ne yapacaksınız? Okuyacaksınız. dört altmış altı artık hareketin devamı için üstünde kalması şart. Bunun altına çekilirse buradaki gap'i kapatabilir dört otuz beşi ve akabinde dört sıfır yediye doğru yaklaşabilir. O yüzden dört altmış altı altında genel olarak kısa vadeli bir kar realizasyonu görebilirsiniz. Ama dediğim gibi dört sıfır yedinin üstünde genel trend şu an yukarı okunmakta. Peki şimdi şu anki pozisyona baktığımızda burada günlük olarak yani bugün aşırı satım bölgesine girmiş. Yani şu kesikli çizgimin üzerinde. O yüzden e, pazartesi günü açılışta biraz durgunluk, yatay ve geri çekilme normaldir. Yani açılışta yüksek açılışlar görürseniz burada kar realizasyonları gelecek diye okumalısınız. Yani yüksek açılışlar gelirse burada aşağı çekilme ihtimali piyasanın alacağı değil, tam tersine elinden çıkaracağı, realize edeceği bir miktar yer olacaktır. Dediğim gibi e, Investing Pro tarafında üye olmak isteyen arkadaşlar benim linkim yüzde on beş indirim sağlıyor. Bu aylık fiyatlar üzerinden yüzde on beş indirim sağlıyor. İndirimi göremeyen arkadaşlar en son ödeme adımında indirim kodumu görüyor ve bu da size ekstra yüzde on beş indirim sağlayacaktır. E, bu kodu gör, açıklamalarda linkimi kullanırsanız bu indirime sahip olabilirsiniz. Hepinize şimdilik iyi hafta sonları diliyorum.